Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kışkırtma. Evdekileri kışkırtacağım. Şimdi hepinizin şimdi ilk önce anlatıyorum. İnsanları kışkırtarak video çekeceğiz. Neyse. O zaman geçelim. Geç! Geçemedik. Geç! Evet, geldik. Şimdi çay bardağını suyla dolduruyoruz. Suyla doldurduk. Bakın. Şimdi bunu alıyoruz. Tek elle kamera tuttum. Bunu alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Şimdi bunu alıyoruz. Ne yapıyoruz? Şırıngayla çekiyoruz. Ben niye böyle konuşuyorsam işte şırıngayla çekiyoruz işte suyu. İlk önce size kışkırtma yapalım. Falan. Lan. Alın lan, hayırdır size. Her yer soğuyacak, annem ağzını sıçacak. Başlayalım kırtmaya. Yanlışlıkla suyu döktüm. Mükemmel, mükemmel. Geri döneceğim sandınız değil mi? Neyse ben gelince yaparım. Sıktım sıktım sıktım. İlk kışkırtmamızı yaptık. Bakın bu suyu nasıl köpürteceksiniz. Deney başarılı. Bu da böyle yapacağım. Yaptım orayı. Şaka yaptık. Ama şimdi şaka yapmadık.
Neyse devam edelim. Şimdi ben gelince yine yaparım. Babam maç istiyor. Aa, burada. Telefonda. Baba. Baba. Sıktım sıktım. Çok kızdı, çok kızdı, çok kızdı. Sıktım bakın. Sıktım, sıktım, sıktım. Neyse başlıyor. Kaç, kaç, kaçıncı kışkırtma oldu bu? İki. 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 Neden öyle yaptım? Hiçbir fikrim yok. Niye? Sıkıldım. Neyse yine size bir şey öğreteyim. Kışkırtmayı bir dakika durduruyorum. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Size bir manga önerim var. Eğer manga arıyorsanız Blue Lock futbol animesi size en iyi şekilde yardımcı olacaktır. İçi çok mükemmel ve bir manga. Bunun okuma videosu gelecek. Eğlenceli manga istiyorsanız Blue Lock'a başvurabilirsiniz. Mükemmel mangalar. Mangalar var. Var. Ne diyeyim yani? Yani mükemmel yapıyorlar işlerini abi, ben ne yapayım? Ne yapayım? Blue Blue Lock. Evet. İlk önce bu kitabı Edirne'ye getirdiğin için teşekkürler. Hemen aldım. Saygıyla. Kim bilir şimdi ne yapacağız? Sıkıldım. Ne yapıyorsun? Hadi biraz sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz gençler? İyi misiniz? Kanalımız seksen abone, iki abone kalmış. Lütfen yardım edin ve iki, iki abone daha kasalım. yüz abone, seksen abone olalım ya. Neyse, yeni profil fotoğrafımı beğendiyseniz yorumlara yazsınlar. Görüşürüz, benlik bu kadar. Bay bay.